Isparta Belediyesi'nin Yaz Seninle Güzel sloganıyla düzenlediği mahalle etkinlikleri tüm hızıyla devam ediyor. Bu etkinliklerden birisi olan Yaz Akşamı Sineması Mehmet Tönge Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Etkinlik öncesinde çocuklar için oyun parkı kurulurken çeşitli aktiviteler düzenlendi. Çocuklara ve vatandaşlara Isparta Belediyesi tarafından ikramlarda bulunuldu.
Yeni Otogar Kavşağı'nı Türkiye Halk Mamulü Lacivert Tarihi Üzüm Pazarı.
İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün Gezici Kütüphanesi de alanda çocuklara ve vatandaşlara hizmet verdi. Çocuklar ve vatandaşlar kütüphanedeki kitapları inceleyerek okuma fırsatı buldu. Mehmet Tönge Mahallesi'nde kapalı pazar alanı önündeki etkinliğe ilgi yoğun oldu. Sinema öncesinde İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından vatandaşlara güvenli ve bilinçli internet kullanımı, internet ortamında güvenli alışveriş gibi konularda bilgilendirmelerde bulunuldu.
Sizi dolandırıcılar farklı yerlere yönlendirerek şifrenizi elde etmeye çalışırlar. Şu da olabilir. Sizin bir arkadaşınızın sosyal medya hesabı veya WhatsApp hesabı çalınır ve size mesaj gönderebilirler.
Daha sonra Yeşilçam'ın unutulmaz filmlerinden bir tanesi hep birlikte izlendi. Etkinliğe katılan vatandaşlar, Yaz Akşamı Sineması etkinliğinin düzenlenmesinden dolayı Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Çok güzel bir düşünülmüş, güzel bir şey. Teşekkür ediyoruz Belediye Başkanımıza Şükrü Başdeğirmen'e. Yani güzel bir etkinlik olmuş.
Aynen, emeği geçenlerden Allah razı olsun. Gayet güzel. Çocuklar için eğlence. Teşekkür ederiz.
Çocuklarımızla birlikte geldik. Çok güzel düşünülmüş. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Belediye başkanına çok teşekkür ederim. Yani çok çok güzel bir yenilikler yaptı. Ve Isparta'nın geleceğine çok güzel bir yatırımlar yaptı. Yani çok güzel bir eserler bıraktı. Mehmet Tönge'ye de çok güzel şeyler yaptı. Mahallem adına da teşekkür ediyorum. Mahallemize temizlik hususunda, pazar yeri hususunda çok güzel şeyler oldu. Temizliğine olsun, diğer sulamalarına olsun, diğer her şeyi yapıyor maşallah. Diğerlerinin yapmadıklarını yaptı. Belediye başkanımızdan kat kat memnunuz.
Vallahi böyle iyi, çocuklar oynuyor, kaynaşıyor. Yani memnunuz.
Belediyemizin etkinliği, yani bu etkinlikler her mahallede olduğu gibi bu hafta da Mehmet Tönge Mahallesi'nde. Bu etkinliklerden tabii ki memnunuz, yani çocuklar için değişik aktiviteler oluyor.
Ayrıca sinema da var yani. Yaz etkinlikler için güzel bir şey. Teşekkür ediyoruz başkanımıza.
İzine geldik, yurt dışında kalıyoruz. Stuttgart'ta. Burayı duyduk, geldik. Komşumla beraber. Çok güzel etkinlikler beğeniyoruz. Sevindik, memnunuz. Çok güzel her şey.
Vallahi çok güzel bir şey böyle, belediyemizi çok iyi seviyoruz. Adam çok etkinlikler yapıyor maşallah.
Böyle etkinlikler böyle
Almanlar yok.
Bizim gibi yok tabii ki. Böyle yok. Hayır. Hayır. Böyle güzel etkinlikler olmuyordu.
Çok güzel bir şey. Çok seviyorum. Sağ olun her şey için.
Kendileri için düzenlenen etkinliklerden memnun olduklarını ifade eden çocuklar da Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ettiler.
Güzel, belediyemizin böyle bir şeyler yapması çocuklar için. Hani eğlenceli. Teşekkürler.
Etkinlik güzel, çok memnunuz.
Böyle şeyler dağıtıyorlar. Orada şey oynuyoruz, zıplıyoruz. Güzel bir yer.
Her yer çok iyi, çok güzel. Parka bindik, çok güzel.
Etkinlik güzeldi. Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ederiz.
Mehmet Tönge Mahallesi Muhtarı Mehmet Emin Parıldar ise etkinliğin mahallelerinde düzenlenmesinden dolayı Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür etti. Parıldar, görüldüğü gibi 7'den 70'e herkesin çok mutlu olduğu, çocuklarımızın ikramlarla oyun parklarında eğlendiği, büyüklerimizin yazlık sinemayla nostaljinin doruğuna vardığı mutlu bir günü yaşıyoruz dedi.
Öncelikle değerli belediye başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen'e mahallemizde bugün böyle güzel bir etkinlik yaptığı için şahsım ve mahallem adına şükranlarımı sunuyorum. Bugün gördüğünüz gibi 7'den 70'e herkesin çok mutlu olduğu, çocuklarımızın ikramlarla oyun parklarında eğlendiği, büyüklerimizin yazlık sinemayla nostaljinin doruğuna vardığı, mutlu olduğu bir günü yaşıyoruz. Mahalle halkımız da aynı zamanda birbirleriyle kaynaşma fırsatı buldular. Bu vesileyle ben başkanımıza tekrar sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.